Hepinize merhaba arkadaşlar. SMP'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. İlk bölümümüzde hatırlarsanız, izlediyseniz maden yapmıştık, Warden şehri bulmuştuk. Biraz takılmıştık oralarda. Ve sonra herkes kendi yerine ayrılacaktı falan filan. Demir farmı da yapmıştık White'la birlikte. Ben burayı seçtim. Böyle bir yer buldum. Böyle güzel, sakin. Etrafımın dağ olmasını, hele de şöyle karlarının karlı olması görüntüsü benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle buraları düzleyeceğim. Buraya güzel bir tarla yapmayı düşünüyorum. Bayağı büyük bir tarla yapmayı düşünüyorum. Çiftçi olarak şöyle göstereyim arkadaşlar. Belli olmuyor şeyden dolayı, zırhtan dolayı ama çiftçiyiz. Kocaman bir tarla yapacağız. Buğday satarız artık. Bir şeyler satarız, yapacağız bir şeyler artık. Şimdi benim önce burayı bir düzlemem gerekiyor arkadaşlar. Oh be. Tamam, sonunda bitti. Arkadaşlar, Falling Tree diye bir mod var. Da işte indirebilirsiniz. Belki linkini koyarım. O mod sayesinde böyle kolaylıkla kırabiliyoruz. Hiç uğraşmıyoruz. Çok uğraştırıyor tek tek kır kır kır. Zaten bir de az çıkıyor baksanıza. Ya büyük ihtimalle bu kadar yeter de ben ne olur ne olmaz diye aldım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stack var. Bu stack var hatta ya. Ne olur ne olmaz gelmişken buralara kadar uzak diye aldım. Envanterde dursun. Artarsa da artık. Bağlantıda sorun var mı diye sordu az önce Halil. Baksanıza harbiden. Ben de tek çizgi. Halil full çekiyor. Benim İnternette bir sıkıntı var galiba ya. İnterneti bir fırlayıp gelebilirim artık olmadı. Daha fazla sorun yaşarsam. Böyle şuraya yapabildiğiniz gibi. Şunu da kıracağım bu arada. Burayı da düzleyelim. Kocaman güzel bir yer yapacağım.
Oh be. Sonunda şurayı da yaptım mı bitti arkadaşlar. Tasarımımıza, ahırımıza başlayabiliriz. Bayağı büyük, geniş bir alanım oldu. Bu alan bana yeter gibi. Var mı kömür? Var. Bunlar burada bir çevrilsin. Güzel. Biz önce bir biraz başlayalım. Geri kalanını hallederiz. Hatta şuraya ayırayım malzemeleri ki daha kolay olsun. Şunları bir alalım. Bunlar bize lazım. Lazım olan eşyaları alalım. Tamam. Geri kalanı gidebilir abi. Lan! Halil öldü. <laughs> Halil boğularak öldü lan. İnşallah itemlara gitmemiştir ya. Allah inşallah itemlara gitmemiştir. Tamam, şuradan başlayalım arkadaşlar. Yapma be. Kötü oldu bu arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Bir tane koyuyoruz. Bir tane boşluk bırakıyoruz, tamam mı? Sonra 1, 2, 3 boşluk. 1, 2, 3 boşluk koyuyoruz. Yok, kurtuluyor. İyi bari, tamam. 3 boşluk bıraktık, koyduk değil mi? Sonra bir boşluk daha bırakıyoruz, koyuyoruz. Sonra yine bir 3 boşluk. 1, 2, 3 boşluk bırakıyoruz. Bir tane daha koyuyoruz.
SA.
Hasan haber nasıl olmuş?
Fena değil.
Öyle oluyor işte şu an. Şu an burası giriş olacak. Şöyle içeri girmeli.
Hı hı.
Burada bölümler olacak işte.
Hmm,
Ahır bölüm. Atlar olacak. Sonra etrafı da tarla yapacağım.
güzel. Bir tık çatı sadece gıcık duruyor böyle pembe.
Hacı ilk defa yapıyoruz ya.
<laughs> Güzel güzel.
Ya koyu meşe yok ki. Baksana etrafa.
Onun yerine ne olabilirdi?
Farklılık olsun. Ya beyaz toplayabilirdim de. Değiştiririz belki.
Neyse şimdilik böyle olsun. O değişir zamanla ya.
Bence tatlı duruyor ya.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videonun başında da gördüğünüz gibi eğer bir sıkıntı olmadıysa replay'di arkadaşlar. Güzel bir hızlandırma izlediniz. Ben şöyle de eğer hızlandırma yapmadığımız bir yerler varsa ki şurası mesela, burayı arkadaşlar görmediniz videoda belki ama biz burayı yayında tamamladık arkadaşlar. Kick'ten de beni takip edebilirsiniz yayınlar için. Ekrana bir yere, şuraya bir yere koyarım. Şöyle şuraya bir yere koyarım işte adresimi ya da açıklamalarda, yorumlarda. Kick'ten beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yayında da hem bir yandan oynuyoruz, bir yandan da böyle videosunu da çekiyoruz arkadaşlar. Ne yaptık mesela buraya? Ben buraya ahır yaptım arkadaşlar. Girişi buradan böyle bu şekilde. Üst katı da var. Şöyle üst katını da göstereyim. Çıkalım. Öyle şeyler, şu şey yok. Samanlar falan var. Gösteriş tamamen. Bir şey yok buranın. Burası böyle bir gösterişli. Buradan böyle çıkıyor. Bu tabii ki daha böyle aşama 1 yani. Daha büyüteceğim burayı. O yüzden şimdilik böyle küçük. Belki büyütmem de. Burada atlarımız var işte. Uzaktan atlar getirdim yayında. Bu atları satacağım. Birkaç tanesini. Burası bu şekilde. Burada chestlerim var bayağı. İçleri dolu böyle. Vır zıvır. Burası işte bayağı fidan falan var. Burada ne varmış? Demir varmış. Demir farmından. Bölümden hatırlarsanız demir farmından falan şeyler topladığımız. Burada baltalar, maltalar, bloklar. Burada buğdaylarımız var. Şimdi tarlamı da göstereceğim. Kütükler falan var burada. Her bir şeyden. Buğday tohumumuz var. Havucumuz var bir sürü. Havuç daha da yetişecek. Saman balyalarımız var. Zaten kütüğü, topraklar, mopraklar. Buralar çok önemli değil. Böyle gidelim tarlamızı da göstereyim. Şuraya bir de ağaç ektim çünkü ağaç çok sıkıntı çekiyordum. Odun sıkıntı çok çekiyordum. Daha ekmiştim. Yayında falan gidip orada topluyordum. Ama oraya gidip gel toplaması hem uzun sürdü hem de bu şekilde arkadaşlar orayı renderlamadığı için şu an oyun görmediğim için büyümüyordu. Gitmem gerekiyordu. O yüzden her seferinde gitmiyor. 4-5 tane falan ağaç kesebiliyordum. Şimdi hemen burayı genişlettim. Replay'den görmüşsünüz zaten. Burayı genişlettim. Buraya bir ağaç ektim. Ağaçlarım büyüyecek. Sürekli bunları toplayacağım. Şuraya da bir tane şey yapmayı düşünüyorum. Sonraki bölümde ya da yayında falan yaparım artık. Orayı hızlandırırım arkadaşlar. Buraya bir tane dükkan gibi bir şey yapacağım. Gelecekler. Buradaki şeyleri falan, havuçları falan buradan alacaklar arkadaşlar. Tarlamızı da göstereyim şöyle bir, hemen acıkmışız biraz yiyelim. Gelelim, tarlamız da burası. Böyle bir görüntüsü var, şöyle yanlardan göstereyim. Buraları falan full genişleteceğiz, temizleyeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir zamanımızı harcıyoruz. Daha da uğraşacağız. Daha da güzel gözükmesi için. Havuçlarımız burada. 1, 2, 3 tane havuç arkadaşlar. 3 havuç, 3 de buğday ektim arkadaşlar. Bu şekilde.
Şöyle giderek de göstereyim nereye kadar gittiğini. Şimdilik bu kadar. Yani bu bile beni uğraştırdı yapması bir ara yayında. Çünkü dediğim gibi odun bulamıyordum. Küçük kullandım full. Bayağı sıkıntısı yaşıyordum. Şimdi buraya ektiğim için belki şu taraflara doğru giderim. Lazım çünkü. Devam ederiz orayı. Burayı bir genişlettim arkadaşlar. Burası çok dibimdeydi. Devamını getirmek istiyorum bu tarlanın. Çok daha büyük bir tarla yapmak istiyorum. Hem çok güzel gözüksün hem de işime yarasın arkadaşlar. Hem ticaret için hem köylülerle hem bizimkilerle ticaret için bayağı iyi olur benim için. Burayı büyüteceğim o yüzden. Bir toplayalım hadi bakalım ne kadar neler verecek. Şöyle başlayalım şuradan. Burayla başlayalım hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen 6 stack buğday çıkartıyor arkadaşlar. Bayağı bir tohum çıkartıyor. Tohum olarak çok iyi. Bu şekilde arkadaşlar burası. Bu evleri falan yıkacağım. Bu köylü evlerini falan. Kendi evimi yapmayı düşünüyorum bir tane. Halil'in o tarafa doğru gidelim bakalım. Bir yandan da şöyle göstereyim size. Benim mekan bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Burada ağaçlarım var. Burası ahırım. Tatlı gözüküyor. Ester şurada. Burası da çiftlik zaten. Bayağı güzel. Halil'in o tarafa doğru bir gidelim. Neler yapmış bakalım bir. Oo, evi gözüktü Halil'in şu anda. Buradan da bir köprü var. <laughs> Dağ, iki dağ arasında. Bunu güzelleştirecek tabii ki. Bu başında, yolun başında kolaylaştırsın işini diye. Daha da güzel bir köprü haline getirir. Bu şekilde de evini yaptı Halil yayında. O da yayın yapıyor. Kick'ten onu da izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aha, Halil burada. Hocam selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldin.
Ne haber?
İyi sen?
İyi ben de.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Güzel olmuş hocam buralar. Ev şahane, güzel.
Teşekkür ederim hocam.
Halil'in chestleri falan burada işte. Şeker kamışı, portalı da burada.
Nether'a bir gittim geldim de ya bir yavaştan gidelim diye.
İyi güzel.
Onu ayarlayacaktım. Kötü bir yerde çıktık biraz.
Ah be.
Kırmızı ormandayız aslında. Kötü de değil de.
Bakalım burada neler var. Burada taşları falan var.
Evet.
Koyun meşe. Tanıtıyorum buraları ben.
Okey.
Bir şey çalmıyorum, korkma. Burada patatesleri falan var.
Al sıkıntı yok. Videoda görürüz.
<laughs> Çakallı. Belki burayı kırpacağım.
Sen bilirsin.
Başka neler varmış? 25 zümrüt, 18 elmas.
Asıl yeri burada değil. Bunları taşıyorum şu an yavaş yavaş.
Dışı. Bu da hayvan çiftliği. Oo bak buraya bambular falan yapmış Halil.
Yan tarafa küçük bir çiftlik yaptım.
Bambular, ağaçlar var. Şu ağaçlar güzel ha. Bambular falan güzel duruyor. Bir de ben de bambu yapsam güzel duruyor.
Bu mangrove'ların şekli güzel diye buradayım. Bak buraya meşe ladin falan ektim full.
Bak şu orman güzel olmuş ha buraya. Senin bayağı ormanlık alanın var.
Daha burayı büyüteceğim ya. Şurayı full büyüteceğim.
Güzel duruyor. Buralarda var. Bir eve gideyim bakayım.
Tamam, gel alta inelim. Alta mahzen yaptım ben.
Yemeğimizi yiyelim, acıktık.
Sesin güzel geliyor oyun işte ya.
Senin de.
Vallahi güzel. Skype'tan daha iyi lan.
Harbiden ha. Tek sıkıntısı aynı anda konuşmamak gerek.
Aynen aynen.
Nerede buranın girişi? Buradan. Alt kata mı girdi bu?
Buyurun buyurun buyurun. Daha bitmedi ama buyurun.
Geldim hocam, geldim. Oo, koruyucuların da var.
Ya çıkıyor işte, şuraya köylüleri getirdim.
Vay be.
Köylülere.
<laughs> Ne güzel uyuyorlar lan bunlar. <laughs>
<laughs> Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
İç içe girmişler.
Sayılıyor da ya bir de güzel.
Bayağı var. Bak bunları da şekillendirmişsin neyin ne olduğu belli olsun diye. Tatlı olmuş. Bunları ben de yapmam lazım ya.
Bir oda yaptım.
Yoksa çok karışıyor arkadaşlar.
Buraya da bir oda yaptım bak.
Bakayım oraya da bakayım.
Buraya da köylüleri getireceğim.
Burada mı takılacak köylüler? Ha şey köylüleri mi?
Köylülerin yerini de buraya yapacağım.
Halil şey yapacak.
Ticarete yapacağım ya.
Aynen. Halil ticaret yapacak arkadaşlar. Hem ticaret yapacak hem de şey yapacak. Ben oyundan konuşmayayım.
Ya kitap alacağım.
Oyundan ses çekiyor. Kitap satışı yapacak Halil bize. Büyük kitapları falan. Onun için buraya köylüler falan dizecek galiba. Atıyorum bana şey mi lazım? Verimlilik mi lazım? Servet mi lazım? Halil'den alacağım. Koruma mı lazım? Halil'den alacağım arkadaşlar. Halil burayı bayağı güzel mahzen yapmış. Korumaları da var. Güzel tatlı duruyor. Ben daha evimi yapmadım ama ben de yapacağım. Halil benden bayağı uzun oynadı. Bayağı gelişti. Güzel oldu. Elmas set falan olmuş. Benim de biraz daha zaman ayırmam gerek ama işte ayıramıyorum diğer videolardan olsun. Bunu editlemesi olsun. Bed Wars videosu çekiyorum. Onu da editliyorum. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer Bed Wars izlemeyi seviyorsanız. Bu şekilde uğraşıyorum. Bayağı yani sabah 9-10'da oturuyorum. Bir ara gece 1, 12-1 falan kalkıyorum arkadaşlar. Günümün tamamı video, yayın, video, yayın, edit. Bu. Bayağı uğraştırıyor beni yani. Uğraşıyorum. O yüzden desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Destek gösterirseniz gerçekten moral motivasyon açısından da hem de emeğimin karşılığını almam konusunda da bana yardımcı olursunuz arkadaşlar.
Böyle bambuları da şeker kamışları falan da var. Girelim bakalım nereye çıkıyoruz, merak ettim. Ben bir giriyorum. Bakacağım. Buraya çıkıyoruz. Nether'ımızda ilk girişimizde yapmış olduk bu arada.
Girince sesin gitti.
Merhaba. Geri dönüyorum. <laughs> Bu arada oyun içi konuşma da var arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Daha zevkli oluyor. Daha bir roleplay oluyor. Güzel bir Nether portalı yapmayı düşünüyoruz ikimiz de. Böyle normal bu şekilde değil de daha şekilli olsun diye o iş yapmayı düşünüyor. Şu an aklımda bir şey yok ama bulacağım bakalım. Girelim bakalım. Gel. Nereye çıktık? Aa, hemen dibimiz.
Çok yakın çıktık. Benim şu tarafta aynı. Oğlum baksana. O kadar mesafeyi şu kadar düşürdük.
Aynen. Artık şimdi birbirimize gelirken arkadaşlar uğraşmayacağız 400 metre yolu. Buradan 40 metre gideceğiz. Buradan yolda yapalım. Tepeden gidelim ki sıkıntı yaşamayalım. Zaten şu tepede hemen ağaç. Lava dikkat et. Arkanda lav var. Hemen şurada portal. Bu şekilde. Düz git, düz git. Hemen solda çaprazda bir yerde. Bu şekilde bir dakika sürmeyecek ya. Bir dakika gidişimiz. Sen o zaman oradan git gir. Evin orada bekle. Şeyler sıkıyor orada. Ben gideceğim arkadaşlar, izleyin.
Tamam tamam.
Portalı tamamla sen.
Tamam.
Çabuk tamamla. Heh. Şimdi arkadaşlar ben evime döndüm. Buradayım. Tamam mı? Biraz bekleyelim Halil'i. Yolu tamamlasın. Yolu tamamladıktan sonra gidelim. Şimdi mesela burada oyalanıyorum. Halil bir şey istedi benden. Lazım oldu. Beni çağırdı. Şuna bak dedi. Yardım et dedi falan burada takılırken. Ben de tamam Halil geliyorum dedim. Buradan gitsem ta buradan 400 blok ötede. Buradan gireceğiz abi hemen. Buraya gireceğiz. Giriyorum. Girdim. Şunu da yok edeceğim bu arada. O aslında orada uyuyorum. Yatak var. Buradan gireceğiz arkadaşlar. Bakın süreyi size hesaplayın artık. Kaç saniye bak buradan gidiyorsun. Hop geldim. 10 saniye, 15 saniye. Hop. Neredeyim? Halil'in oradayım. Merhabalar. <laughs> Oğlum 10 saniye 15 saniyeye düştü böyle var ya, çok güzel oldu.
Merhaba merhaba. Bayağı iyi değil mi?
Aynen, artık birbirimize uğraşmayacak gelmeye. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar.
Okey.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha güzel, daha yeni şeyler gelecek arkadaşlar. Seriyi takipte kalın. <laughs> Böyle göstereyim. Aa, gözümden mi vurulmuş? Boynumdan vurulmuş arkadaşlar. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.